Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grand Truck Simulator 2 oynayacağız. Kısa bir sefer atacağız. Ondan sonra öyle o kadar yani, kısa bir sefer atacağız. Şimdi tırımızın ısınmasını bekleyelim. Arkadaşlar ben bu tır'a skin yaptım ama diğer videoda skin'in nasıl yapıldığını öğreteceğim size. Şöyle göstereyim size. Volkswagen arabası falan var. Bu içeride de var. Neyse, tırımız ufaktan ısındı. Şöyle bir şey bulalım. Yavaşça gidelim. Şöyle bir sol tarafa bakalım. Tır geliyor, yol verelim de. Yağmur başladı arkadaşlar. Sileceklerimizi açalım. Kaputu açtık yanlışlıkla. Şimdi yükü almaya gideceğiz. Şöyle göstereyim ben. Şurada. Şöyle sinyalimizi verelim.
Arkadaşlar bir de diğer ki skin yapma videosunda size bir şey daha öğreteceğim. Mesela 700 kilometrelik bir yolu siz 140 kilometre gideceksiniz ya da 200 kilometre gibi kısa bir şeye gideceksiniz. Ve yani paranızı alacaksınız. İyi bir para alırsınız. 20 milyar, 30 milyar. Yani istediğiniz tırı alırsınız, istediğiniz motoru taktırırsınız. İstediğiniz şeyi yaparsınız. Onu yorumlarda yapayım mı yapmayayım mı onu yorumlarda belirtin. Ona göre yapalım biz de. Hiç ışık yanmıyor niyeyse. Bozuldu galiba. Hadi kardeşim biraz hızlı git ya. Zaten acelemiz var. Arkadaşlar bir de bir skin modu daha var. Onda bu tırın içini beyaz yapıyoruz. Yani çok güzel bir skin oluyor. Tırın içi beyaz oluyor böyle, çok efsane. Bizi sağa döndürecek ya. Evet, yükümüz burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle yanaşak. Arkadaşlar ben şey yaptım. Yük şurası oturmadı. Ben hemen geçtim. Yani videoyu durdurdum. Böyle yanaşalım hemen. Yükümüzü alalım, yola çıkalım.
Yükü alınca da bayağı bir yavaşlıyor tır. Şöyle yavaşça geçelim. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu oyundaki teybe müzik yükleyince müziği açıyorum ve oyun donuyor. Onu ben Grand Truck Simulator yapımcısıyla konuşacağım. Yani yapmalarını söyleyeceğim. Eğer yaparlarsa güzel olur. Bunu da belirteyim. Benzinimiz de azalmış. Sağa döneceğiz. Arkadaşlar eğer abone olursanız çok sevinirim. Bir de böyle yani Grand Truck Simulator'ın yapımcıları ile birlikte konuşacağım. Onlardan da haberdar olabilirsiniz. Skin yapımlarını, her şeyini öğreteceğim size. Şuradan azıcık benzin alalım. Bir de şu tırın yağına bakalım. Yağ var. Suyuna bakalım. Suyu da var. Sadece benzin atalım. Şuradan atlayalım. Aynen. Bu kadar yeter zaten. Düşük devirde çalışıyoruz.
Şöyle gaza fazla basmayalım, tırımız fazla yorulmasın. Bir de bu oyun bazen kasıyor ara sıra. Böyle ben öyle çok çarptım arkadaşlar yani. Böyle bir kasıyor böyle. Yani bütün kontroller elimden gidiyor. Bir de eğer tüneldeyseniz ve oyun kasacaksa bakın sol altta şimdi beyaz bir şey çıktı, yuvarlak. O oyunun birkaç saniye sonra kasacağı anlamına gelir. Bunu bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler bilir zaten. Bilmeyenler öğrendi. Şöyle dönelim. Evet, çok güzel park ettik. El frenimizi çekelim. Ha, ışıkları kapatmayı unuttuk. Ama neyse ya, boş ver. Evet, paramız geldi. XP'lerimizi de alalım. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.